Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor hocam. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki ya Resulallah, bizim mahallede bir hanımefendi var. Geceleri sabaha kadar namaz kılar. Gündüzleri akşama kadar oruç tutar. Maddi durumu da iyi, çok sadaka yapar. Fakat bir kusuru vardır ya Resulallah dediler. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Nedir o kusuru bu hanımefendinin? Dediler ki ya Resulallah, tu'zi ciraneha bilisaniha. Tu'zi ciraneha bilisaniha. Dili ile komşularını sürekli incitir. Dili ile. Dili sivri.
Yaralar. Yara.
Yaralar. Evet, eziyet verir. Evet. Üzer. Sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu biliyor musunuz Bekir Hocam? Dedi ki la hayra fiha hiye min ehlin nar. La hayra fiha hiye min ehlin nar.
Allah Allah.
O kadından hayır gelmez, o kadın cehennemliktir dedi.
O kadında hayır yoktur.
Evet.